Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu Tofaş'ı arka kaldırma deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz. İlk önce arkadaşlar motorlara geliyorsunuz. Motorlardan en son motoru seçiyorsunuz. Bunu da seçiyorsunuz. Turboyu seçiyorsunuz en son. %50 olanı alıyorsunuz. Buradaki hepsini alıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan böyle hepsini, şu yukarıdaki hepsini sıfırlıyorsunuz. Burada kalan hepsini, yani alttakini hepsini hepsini bunların yukarıdakilerin tersine çeviriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en önemli şey en alttaki. Bunu 58'e getiriyorsunuz. Getirdiniz mi? Tamam. Buraya tamam diyorsunuz. Arkadaşlar burada sanırsam bak reset yapıyorsun. Reset yapınca sanırsam burada olacak bu. Bunu böyle ta en köşeye çekin. Tamam. Bu sponsorları yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli şeye geldik. Ayar. Arkadaşlar final 5.0, birinci olan 3.20, ikinci olan 1.91, üçüncü olan da 1.53, dördüncü olan da 1.27, beşinci olan 0.90, altıncı olan 0.60, yedinci olan 0.45. Arkadaşlar TCS, ESP, ABS bunlar hepsi açık olacak. Yoksa olmaz. Buraya yine tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu tekerden olacak illa. Bakın arkadaşlar bu teker illa, yani bu janttan olacak yani illa. Yoksa yine olmuyor dediğim gibi. Buradan çıkıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Buradan online diyorsun. Yani artık orasını siz yapıyorsunuz. Yaparsınız. Bakalım arkadaşım. Arkadaşlar ben az arkadaşım var. Yani iki tane arkadaşım var. Onlar da benim en iyi arkadaşım. Ben niye böyle çok arkadaş kabul etmiyorum? Aslında kabul ediyorum. Ama sonradan siliyorum. Neden diyorsunuz? Arkadaşlar ne bileyim meşgul falan oluyorlar. İşte öyle meşgul falan oldukları için ben de pek şey yapamıyorum. Arkadaşlar videodan Şu an D alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ah, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Neden kasıyor bu kadar bilmiyorum. Normalde hiç kasmaz. Bekleyelim. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Ah. Arkadaşlar oyun çok kasıyor nedense. Ben bilmiyorum. Acaba videodan dolayı mı bilmem de. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hop hemen burun ucunu kalktı. Bence çok güzel, zevkli. Böyle hava falan atabilirsiniz. Hoppa. Arkadaşlar bu videodan dolayı sanırsam çok kasıyor. Normalde hiç kasmaz. Arkadaşlar. Bekleyin şunu, bekleyin. Arkadaşlar yazayım. Şimdi inşallah toplanırlar bu beni. Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar bundan sonra size sürpriz bir bomba geliyor. Yani herkesin yapamadığı ama çok basit bir hileyi size göstereceğim. Arkadaşlar. Yani ben de bunu zor zor diyorum ama ne bileyim. Çok kasıyor arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğim. Çok kasıyor. Toplanın toplanın. Arkadaşlar işte bunlar da arkadaşlar gelmiş toplanmış. Ya onlar benim aslında arkadaşım değil ama daha demin chatte yazdım, görüyorsunuz. Tofaş, yani sadece bu hile Tofaş'ta oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Video dikkatlice izlediğiniz zaman çok iyi anlıyorsunuz. Lan Tofaş'ımı getirme. Aa! Arkadaşlar Tofaş'ımı götürüyor. Dur kaçacağım lan. Arkadaşlar bakın bundan sonraki hile öyle bomba bir tane hile olacak ya. Ya bir çekil arka.
Yani ne bileyim, çok iyi bir hile olacak. Ama arkadaşlar baktım, online yapmayacağım onu. Onu online'sız yapacağım çünkü o kesinlikle çok kasabilir ve durabilir. Onu biliyorum. Araba efsane yani. Herkesin yapamadığı ama çok çok kolay bir şeyde yapacağız. Öğreneceğiz. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandırayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Eğer bunları atarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar eğer kaç like gelsin, bana 50 like gelirse arkadaşlar size çok güzel bir tane arabayı şey yapacağım. Yani herkesin çok zor dediği hileyi yapacağım. Allah, reklam girdi. Arkadaşlar böyle reklamlar oluyor. Çok sinir oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan sonra video artık sonlandırayım. Yani uzatmaya hiç gerek yok. Sadece bu arkadaşlar, bu hile de sadece Doğan'la yapılıyor. Yani Tofaş'la yapılıyor. Herkese görüşürüz. Beni izlediğimiz için çok teşekkür ederim herkese. Bay bay. İnşallah bu hile sizlere olur. Görüşürüz. Başka bir şey demeye gerek yok. Bay bay.